Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 13 Mart Cumartesi gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Ondan önce birkaç bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Benim profil fotoğrafımı kullanarak, benim ismimi kullanarak size mesaj atan olursa, işte sizi katıl grubuna alayım, normalde şu paketi şu kadara size indirim yapayım vesaire gibi sözlü yani size mesaj atan olursa Telegram üzerinden ya da başka Instagram'dır, WhatsApp'tır. Kesinlikle inanmayın. O şekilde bir şey kimseye mesaj atmıyorum. Yani kimseden elden para falan öyle alalım, katıl grubunu alalım diye bir şey yapmıyoruz. Aramıza katılmak isteyen arkadaşlar katıl butonundan üye olup Telegram grubumuza katılabiliyorlar o şekilde. Yani kimseden elden para falan aldığımız yok. Bu dolandırıcılara da mal vermeyelim. Zaten gerekli işlemlerle başlatıldı onlar için. Onların adına birkaç farklı kanallarla da aynı şeyi yaşamışlar, sıkıntıyı oralarda da yapıyorlar. Maalesef ki var böyle insanlar. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ana Telegram grubumuzun linkini, yani herkese açık olan Telegram grubumuzun linkini açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakıyoruz. Oradan aramıza katılabilirsiniz. Katıl butonunun, yani katıl grubunun Telegram grubuna da katılmak için katıl butonundan üye olup aramıza katılabilirsiniz. Oradan da canlı maç tahminlerimizi, kasa katlama, ekstra kuponlarımızı falan paylaşıyoruz. Her gece de ana Telegram grubumuzdan NBA kuponu paylaşıyoruz bu arada. Bunu da hatırlatalım. Diyerek maçlarımıza geçelim. Ondan önce şunu da söyleyeyim unutmadan. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar da abone olursa seviniriz. İlk maçımızla başlayalım. İlk maçımız Sivas Karagümrük karşılaşması. Sivas geçtiğimiz hafta çok önemli bir beraberlik aldı Galatasaray deplasmanında. 2-2 bitti maç. Yani Falcao'nun 2 gol attığı güzel bir maçtı. 2-2 bitti. Karagümrük geçtiğimiz hafta Ankaragücü'ne kendi evinde mağlup oldu, kaybetti. Yani bir düşüş var Karagümrük'te. Sivas'ta eski Sivas olmaya da geliyor yani. Geçen sezonkine biraz daha yakın. Avrupa Ligi'ni bitirdikten sonra bir toparlanmaya başladı. Ama önemli eksikler var Sivas'ta. Gradel yok. Gerçekten önemli bir eksik Sivas için. Yatabare de yok. Bu maçta ben gollü bir maç bekliyorum. O yüzden üst yerine karşı gol varı tercih ettim. Hani 1-1 bitme ihtimali de göz önünde bulundurdum. Karagümrük atacaktır diye düşünüyorum. Sivas da gol bulacaktır. Karşı gol var değerlendirdim. Bu karşılaşmada iki takım da birbirine gol atar diye düşünüyorum. Bir diğer maçımız Kayseri Galatasaray karşılaşması. Burada şöyle bir şey var. İki haftadır puan kaybeden bir Galatasaray var. Belhanda'yı gönderdi Galatasaray. Yani başkan gönderdi. Fatih Terim'in haberi yok deniliyor. Yine bir kaosa girdi yani takımımız.
Gönül ister ki Galatasaray kazansın ama ben çok zor bir maç olacağını bekliyorum. Yani bu karşılaşmada Galatasaray'ın çok zorlanacağını düşünüyorum. Yani o yüzden 3.5 alt aldım ben maça. Gollü bir maç beklemiyorum açıkçası. 3.5 alt olacağını düşünüyorum. Kayseri kapatacaktır. Yani biz Galatasaray'da kapanan savunmaya karşı açmakta biraz zorlanıyoruz o defans hattını. Bir hata olursa belki oradan bir gol bulup maçı bitirme ihtimalimiz var ama ne yazık ki benim aklımdaki skor 1-1. Yani Kayseri Galatasaray maçı 1-1 berabere kalırız diye düşünüyorum. Yani baktığım zaman, iki takımın da analizini yaptığım zaman aklımdan geçen şey sonuç 1-1 Galatasaray berabere kalır deplasmanda diye maalesef öyle düşünüyorum bir Galatasaraylı olarak. Çok zor bir maç olacak. Fatih Terim'in sözleri çok önemli olacak Galatasaray'ın geleceği için. Yani şampiyonluk yolunda bu maç çok önemli bir maç aslında. Bakıp göreceğiz. Yani şunu söylemek istiyorum. Oranı yeterli deyip de bazı yüklü giren arkadaşlarımız var. Bu maça öyle Galatasaray kazanır diye yüklü girmeyin. Yani üzülme ihtimalimiz var. O yüzden yapmayın derim. Almayın, boş verin. Ne kuponunuza koyun ne de öyle tek maç olarak yüklü girin. Girmeyin diye tavsiye ediyorum bu karşılaşmayı. Diğer iki maça Telegram grubumuzdan değiniriz. Daha mantıklı olur. Çünkü Antalya maçı var vesaire. Yani onlara buradan değinmek istemedim. Kadroları gördükten sonra son halleriyle değiniriz diye düşünüyorum o maça. O maçlara. İngiltere'den Leeds United Chelsea karşılaşması var. Chelsea'nin Şampiyonlar Ligi maçı var. Önemli bir karşılaşma. Atletico Madrid ile 1-0 kazanmıştık maçı. Bu maçta da ben şöyle bir şey bekliyorum. Aksine yani Chelsea'nin maçları genelde 2-0 bitiyor. 2-0 kazanıyor. Ya bu maçta bir gol yeme payı bıraktım Chelsea'ye. Gol yiyecektir diye düşünüyorum. İsteyen karşı gol var alsın. İsteyen de 2.5 üst alsın. 2.5 üstünün olma ihtimalini biraz yüksek görüyorum bu maçta. Hani Leeds United'a güvenmeyen arkadaşlar maç sonucu 2.5 üst alabilirler gol bahisinden. Öyle düşünüyorum. Hani Chelsea'nin öyle ya da böyle kazanacağını düşünüyorum ama bir gollü galibiyet bekliyorum bu maçta. O şekilde değerlendirdim ben. Bir diğer maçımız yine İngiltere'den Crystal Palace West Bromwich karşılaşması. West Bromwich düşme potasında, yani her maçın neredeyse 0-0'a getiriyor, bitirmeye çalışıyor. Diagne de orada ilk başlarda güzel başlamıştı. Yani defansı, yani rakip takımın defansını yorucu bir forvet. Hemen de uyum sağladı oraya. Crystal Palace ise geçtiğimiz hafta 4-1 kaybetti Dortmund'a. Yani bu maçta şöyle bir şey bekliyorum. West Bromwich'in bir gol bulabileceğini düşünüyorum. İsteyenler değerlendirebilir. 1.45 oranı var. Crystal Palace ligin orta sıralarındaki bir takım. Hani rahat bir takım West Bromwich'e göre. West Bromwich daha şey oynayacaktır bu maçta. Açık oynayacaktır. Gol bulmaya çalışacaktır. Yani ısıran taraf o olacaktır diye düşünüyorum West Bromwich'i. Çünkü puan ve puanlar lazım West Bromwich'e. O yüzden deplasman 0-5 üst dedim bu maçta. Yani Cagney'in de yardımıyla bir gol alırız diye düşünüyorum deplasmanda. Bir diğer maçımız Fulham City karşılaşması.
Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz çok güzel bir maç olmuştu City maçı. Hatta karşı gol var almıştık 1.90 orandan. 2 orandan pardon, 2-2.05 arasıydı. City'nin de Şampiyonlar Ligi maçı var ama yani City her maçını aynı oynayacaktır bundan sonra. Lig de çok artık puanı aştı. Şampiyonlar Ligi'nde de zaten turu atladı diye görüyoruz, bakıyoruz. Ya ben bu maçta şöyle bir şey düşünüyorum. 2.5 üst olacaktır maç. Hani bunu bir köşede tutuyorum. Bir de değerlendirmek isterseniz karşı gol varını alabilirsiniz. Fulham'ın da City'ye karşı bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Yani bir değişiklik olabilir. City her hafta gol yemiyordu. Yani karşı gol yok, daha çok ön plana çıkıyordu. Ama bu geçtiğimiz hafta da karşı gol var oldu. Bu hafta da olma ihtimalini yüksek görüyorum. İsteyenler karşı gol var bahisini değerlendirebilirler. Yüksek oranı var. İsteyenler de 2.5 üstü alabilirler. Gollü bir maç bekliyorum City karşılaşmasında da. Bir diğer maçımız Almanya'dan Mainz-Freiburg karşılaşması. Bu maçta da şöyle bir şey söyleyeyim. Yani deplasman 1.5 üstü almak isteyenler 2.50'ye yakın bir oranı vardı. Bir sürpriz olarak bunu değerlendirebilirler. Yani Freiburg'un atabileceğini düşünüyorum iki tane gol Mainz'e karşı. Gollü bir maç bekliyorum. Bunda da 2.5 üste daha çok yakınım. Hani gol çıkacaktır bu maçta da. Oran da gayet yüksek ve yeterli bir oranı var zaten. Almak isterseniz gol bahislerini değerlendirebilirsiniz. 2-1 galibiyet olur, 2-2 bitebilir maç. Karşı gol var. Hani 2.5 üst. Bu şekilde gollü maç yani bu yönden gollü bir maç bekliyorum Mainz-Freiburg karşılaşmasında. Bir diğer maçımız Werder Bremen Bayern Münih karşılaşması. Burada da ben Bayern Münih'in Şampiyonlar Ligi maçı var ama ilk maçı 4-1 aldı Lazio karşısında. Geçtiğimiz hafta Dortmund'u yendi 4-2. Güzel bir maçtı. Yani burada da ben şöyle bir şey bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum yine. İlk yarı 1.5 üst olabilir. 1.85 gibi bir oranı vardı değerlendirmek isteyenler ama şansını ilk yarıya sıkıştırmak istemeyenler 3.5 üstü alabilirler. 1.70 mi 1.67 mi bir oranı vardı. 3.5 üstü olacağını düşünüyorum maçın. Gollü geçeceğini düşünüyorum. Lewandowski'si falan yine bir şeyler çıkacaktır bu maçta. Maç sonucu 3.5 üst dedim ben bu karşılaşmayı. Çünkü Bayern Münih lehine oran yok başka. Yani çıkartabileceğimiz 2.5 üstü alacağımıza en azından Werder Bremen belki bir sürpriz yapar da çünkü Bayern Münih'e karşı böyle sürprizler olabiliyor. Bazen o ligde 3.5 üstü aldım. Kafamız daha rahat etsin diye almak isteyenler, yani bunu kuponuna koymak isteyenler değerlendirebilirler. Bir diğer maçımız Wolfsburg-Schalke karşılaşması. Wolfsburg benim takımım. Ev sahibi 1.5 üstü yoktu bu kez. Karşısındaki takım Schalke olduğu için. Maçın 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. 1.45 oranı vardı. Yani isteyenler 1.5 üst, 2.5 üst ve yanına da maç sonucu 1 alarak değerlendirebilirler. Beklediğim skor da 3-1 Wolfsburg galibiyeti. Yani 2-1 ya da 3-1 ama 3-1'e daha çok yakınım. Böyle bir 3-1 Wolfsburg galibiyeti bekliyorum.
Gerçekten Wolfsburg evinde de zaten ligde çok formda, evinde ayrıyetten formda, maç kaybetmiyorlar. Yani o yüzden bence değerli bir maç olacak. Güzel de bir maç olacaktır. 2.5 üstü 1.45 bu maçta da denenir. Kuponlara güzel bir oran bence. Bir diğer maçımız Dortmund Hertha Berlin karşılaşması. Dortmund Şampiyonlar Ligi'nde tur atladı. Sevilla ile en son evinde 2-2 berabere kalmıştı. Hatta onun canlı maçından da yani o maçtan da güzel para kazanmıştık. Bu maçta ben şöyle bir şey bekliyorum. Berlin'in Dortmund'a karşı bir gol bulabileceğini düşünüyorum. O yüzden karşı gol var bahisini aldım 1.58 oranından. Yani Dortmund gol yiyor. Haaland da formda, o da gol atar. Zaten yine. O yüzden karşı gol var olarak değerlendirdim ben bu karşılaşmayı. Bahis tarafı yani kazanan tarafına girmeyeceğim, taraf bahisine. O yüzden karşı gol var bu maçta bence ideal. Karşı gol var 2.5 üst diyeceğiz. Oranı biraz yetersiz geldi bana. O yüzden karşı gol var bu maç için bence ideal bir bahis olacak benim tarafımdan. Bir diğer maçımız İtalya'dan Benevento Fiorentina karşılaşması. Benevento geçtiğimiz hafta 1-1 berabere kaldı Spezia ile. Son dakikalarda bir gol bulmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Fiorentina Parma maçı da geçtiğimiz hafta 3-3 bitti. Yani 90'da gol yedi Fiorentina. Tekrar 90 artı 1'de gol attı. 3-3 bitirdiler maçı. Bu maç da öyle güzel, keyifli bir maç geçecektir. Geçtiğimiz hafta her iki takımın da maçı keyifli geçmişti. Bu maçın da karşı gol var olmaya yakın olduğunu görüyorum İtalya'dan. Yani keyifli bir maç olacaktır. Karşı gol varın da güzel bir oranı var. Bence değerlendirilir. Güzel bir maç olacaktır. Alınır bu maçın karşı gol varı. Bir diğer maçımız yine İtalya'dan Genoa Udinese karşılaşması. Ben burada yani taraf bahisi aldım listemizin içine. Udinese'nin kazanacağını düşünüyorum. Çok güzel bir takım. Yani gerçekten tam sistem takımı. Adamlar futbolunu oynuyorlar. Hem kendi futbolunu oynuyorlar hem de yeri geldiği zaman rakibe karşı sistem geliştiriyorlar her maç. Yani o yüzden ben burada maç sonucu 2 aldım. Maç sonucu 2'den korkanlar da deplasman 1.5 üstü değerlendirebilirler. Hani belki Genoa kendi evinde kaybetmez gibi düşünen olursa yani bu şekilde bir bahis düşünüyorum bu maçta. İkisinin de oranı yüksek. Almak isteyenler tekli değerlendirmenizi tavsiye ederim. Maç sonucu 2'yi düşünüyorum. Udinese'nin kazanacağını düşünüyorum bu maçta. Bir diğer maçımız İspanya'dan. Bir tek bunu aldım. Diğer maçları Telegram grubumuzdan değiniriz. Çünkü Atletico Madrid'in, Real Madrid'in karşılaşması var. Her ayrı ayrı iki maç var. Onlara Telegram grubumuzdan değiniriz. Oranlar zaten yetersiz olduğu için daha mantıklı tahminler yaparız. Ben Alaves Cadiz karşılaşmasını aldım. 1-1 gibi bir skor bekliyorum. Hani Alaves'in kazanır kazanamaz bilmiyorum ama yani 1-1 bir skor bekliyorum. Hadi 2-1 olsun diyelim ya da 3-0 olsun, fark etmez.
Bu maçta ben toplam gol sayısı 2-3 gol olarak aldım. 1.70'te oranı vardı. Benim hoşuma giden bir oran. Toplam gol sayısında 2-3 gol olarak çıkacağını düşünüyorum bu karşılaşmada dediğim gibi. Arkadaşlar 13 Mart Cumartesi günü maç tahminleri bu kadardı. 14 Mart Pazar günü görüşürüz. Buradan da sizler kendi aklınıza yatan kombinleri çıkartıp oynayabilirsiniz. Hani örnek veriyorum, ben Galatasaray maçına 3.5 alt diyorum. Hani örnek olarak söylüyorum. Yani siz bunu karşı gol var üst olarak düşünebilirsiniz. Ya da ne bileyim işte Chelsea maçına karşı gol var bekliyorum, üst bekliyorum. Siz alt olarak düşünüyorsunuzdur. Hani ama buradan benim verdiğim tahminlerden sizin aklınıza yatanları siz de kendiniz analiz ederek kupon haline getirebilirsiniz. Birçok yapan arkadaşımız var. Bunu bizi takip edenlerden gerçekten güzel de kazanç elde ediyorlar. Videoyu izleyip kupon çıkartan arkadaşlarımız. O yüzden dediğim gibi sizlerin de aklına yatıyorsa bu verdiğim tahminler, bahisler. Zaten birçok maç veriyorum. Onların arasından seçerek oynayabilirsiniz. Dediğim gibi videomuza eğer şöyle bir şeyimiz var. 250 beğeni gelirse her gece NBA kuponu paylaşıyoruz. NBA maçları tekrardan başladı. O yüzden beğenilerinizi eksik etmeyin. Bir de yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Şimdilik bu kadar. Kapatalım. Sağlıcakla hoşça kalın. Bol kazançlı bir gün olur diye umuyorum. Cumartesi günü, pazar gününe de o şekilde neşeli gireriz. İnşallah. Hoşça kalın.